Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Çevren için, yarınlar için evde kal Türkiye.
Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz.
Öksürme ve hapşırma durumunda ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, ailemiz ve çevremiz için tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ellerinizle, gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Hassas bölgelerinizi koruyun.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe.
TEDBİR varsa tehdit yoktur, sen de evde kal.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendimizi, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsemekteyiz.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Bugünlerde evde dinlenmekte biraz da olsa fayda var.
TEDBİR varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için. Lütfen tedbirli olalım. Ankara Sanat Platformu olarak Aksed Sanat ile beraber diyoruz ki, evde kal Türkiye.
TEDBİR varsa tehdit yoktur. Sen de evde kal. Koronavirüsten korunmak için.
Yurt dışından dönüşte ilk 14 gün evinizde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Sen de evde kal.
Bulunduğunuz ortamı sık sık havalandırın. Temiz hava her zaman sağlık için iyidir.
Unutma, tedbir varsa tehdit de yoktur. Sen de evde kal.
Sık kullandığınız lavabo, armatür, kapı kolları ve benzeri yüzeyleri her gün temizleyiniz.
Merhabalar. Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz. İyi günler diliyoruz.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın ve güvenilir yerlerde muhafaza etmeye dikkat edin.
Unutma, TEDBİR varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz. Lütfen evde kal.
Kıyafetlerinizi 60-90 Celsius derece sıcaklık arasında normal deterjanla yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan uzak duralım.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Sen de evde kal.
Merhaba arkadaşlar. Tüm dünya gibi ülkemizde koronavirüsle mücadele etmektedir. Çok basit önlemlerle koronavirüsün yayılmasını engellemek mümkündür. Sorun küresel, mücadele ulusal.
Unutma, tedbir var, tehdit yok. Önce kendimizin, sonra ailemizin ve çevremizin sağlığı için tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın.
Unutma, tedbir varsa tehdit yoktur. Önce kendi sağlığımız, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığımızı önemsiyoruz.
Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Unutma, TEDBİR varsa tehdit yoktur. Önce kendimiz, sonra ailemiz ve çevremiz için lütfen tedbirli olalım. Aksed Sanat olarak sağlığı önemsiyoruz.
Risk almayalım, gerekeni yapalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir. Aksed Gençlik Ekibi olarak tedbir varsa tehdit yoktur diyoruz. Evde kal Türkiye.
Hepinize merhaba. Ülke olarak dünyayı saran bir salgının tehdidi altındayız. Lakin bu tehdit için alınabilecek en güzel önlem kendi sağlık tedbirlerimize kendimizin dikkatidir. Ulus olarak başlatılan Evde Kal projesine Aksed Sanat ailesi olarak biz de dahil oluyoruz ve siz değerli dostlarımıza diyoruz ki evde kalın. Şu süreçte evde kaldığımız bu günlerde kitap okuyarak, sosyal aktivitelerinizi güçlendirerek güzel vakitlerde geçirebilir, evde kal sürecini pozitif bir duruma geçirebilirsiniz. Biz Aksed Sanat ailesi ve Aksed Gençlik Ekibi olarak diyoruz ki TEDBİR varsa tehdit yoktur.